Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz beşinci yıl dönümünde İzmirlilere Ulu Önder'i sorduk. Karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Önce onu çok sevdiğimi söylerim.
Çok.
Bizi bugünlere taşıdığını söylerim. Yani duygularımı anlatmak için böyle bir saat, iki saat konuşmamız lazım onun hakkında. Bugün yaşıyormuş gibi onu her gün görüyorum, her gün kalbimde taşıyorum. Torunlarıma bunları aktarıyorum.
Keşke şu an olsa, boynuna sarılsam, atam desem, yüreğimin içine soksam onu. Şu anda çok ihtiyacımız var. Çok çok ihtiyacımız var.
Vallahi ne söylemek isterdim? Çok üzgün olduğumu söylemek isterdim. Çünkü bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün geldiği e, durumundan e, memnun olmadığımızı ve bunu bu hale hepimizin getirdiğini ve bu e, sebepten dolayı çok üzgün olduğumu belirtirdim. Kendisine özür dilerdim.
Teşekkür ederdim çünkü bu milleti kurtardı. Yani onu sevdiğimi söylerdim. Onunla zaman geçirirdim.
Öncelikle teşekkür ederdim. Büyük cesareti ve büyük kişiliği sayesinde buralarda böyle özgürce dolaşabiliyoruz. Ve özellikle Cumhuriyeti bu Türk gençliğine armağan ettiği için.
Atatürk şu an duygularımızla ifade edemeyeceğimiz kadar büyük bir lider bizim için. Ee, onun ilkeleri, inkılapları ile birlikte biz şu an e, burada e, şu ortamı yaşayabiliyoruz. İyi ki varmış, iyi ki bizim liderimiz olmuş.
Bize bıraktıkları için teşekkür ederdim. Onunla birlikte silah arkadaşı olmak istediğimi söylerdim.
Kuruluşun ve kurtuluşun kenti İzmir'de İzmirliler bunları söyledi. Sizin karşınızda Atatürk olsaydı neler söylemek isterdiniz?